Videoya başlamadan önce Arka Sokaklar dizisini çok sevenler ve yeni bölüm için sabırsız olanlar mutlaka videoyu beğenin ve kanala abone olun çünkü sayımız kaç kişi merak ediyoruz. Arka Sokaklar'da sizlere Zeki'nin ölmeyeceğini söylemiştik. Öte yandan Fiko'nun diziden yüksek ihtimalle ayrılacağını da söylemiştik. Bu bölümde okul bahçesinde çok büyük bir patlama girişimi olacak fakat bu patlama gerçekleşmeyecek. Geçmiş sezonlarda da benzer bir olay işlenmişti ve Hüsnü Komiser herkesi kurtarmıştı. Bu bölümde de bizce ya Mesut ya da Hüsnü büyük bir fedakarlık yaparak bombanın patlamasını engelleyecek ve herkesi kurtaracak. Öte yandan dizide yakın zamanda çok aksiyon dolu ve ekipte önemli karakterlerden birisinin başına bir şey geleceği bir bölüm izleyeceğimizi tahmin ediyorum. Şule karakteri mesleğe yeni başladığı için yakında bizce onun başına ciddi bir sorun gelebilir ve bol aksiyonlu sahneler izleyebiliriz. Videomuz bu kadardı, hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın, ayrıca görüşlerinizi de belirtin.